Hüsnü abilerin vaziyet ne oldu?
Yok bu değişiklik. Suat Nuh diyor, peygamber demiyor.
Yazık adama ya.
<laughs>
Ya gülüyorsun bir de Mesut.
Ne yapayım? Allah'tan çoban yıldızı var da arada gülüyorum. <laughs> Ha, alo. Ha, tamam söyle.
Kim?
Senin pavyoncu.
Aa, nereden benim pavyoncu oluyor be?
Sevda'yı buldun. Aferin lan, nerede?
Allah Allah. Bak ya tafrasına bak. Sanki bilmiyoruz biz ne mal olduğunu. Ya ben haksız mıyım bu kadına gıcık olmakta?
Dibine kadar haklısın da sakin ol.
Efendim? Ne dedin sen?
Sakin ol dedim, bir şey demedim ya. Ya ne oluyor ya?
<laughs> Sen bana sakin ol mu dedin? <laughs> Ay, Ay sinirim bozuldu benim.
Ters oldu değil mi?
Ay, yani biraz öyle oldu. <laughs>
Alo.
Mesut?
<laughs> Rıza Baba.
Hayırdır, neye gülüyorsun?
Yok. Kusura bakma baba. Sinirim bozuldu da bir şeye. Buyur.
Neşeni bozmak gibi olmasın ama Rafet'i hapishanede şişle vurmuşlar. Hastaneye kaldırılmış. Hemen gidip bakın Selin'le, tamam mı?
Tamam Rıza Baba. Hadi.
Neye gülüyormuş ki Rıza Baba?
Sormadım. Neyse.